Merhabalar. Bu videomuzda Derko PLC'leri inceleyeceğiz. Derko PLC'ler Vili 11, Vili 12 ve Vili 12P, yani panel tipi olmak üzere 3 ayrı yelpazede inceleyeceğiz. Vili 11 röle, röle RTC, transistör, transistör RTC olmak üzere yine alt gruplarında ayrılabiliyor. Vili 11 için 8 giriş, 8 çıkış ve bir analog girişe sahibiz. Buradan da göstermek gerekirse 8 giriş, 8 çıkış ve bir analog giriş. Analog girişimizde 0.10 volt, 0.20 mA, 4.20 mA ve 10 kilo NTC okuyabiliyoruz. Vili 12 modelimizde ise 12 giriş, 12 çıkış ve 3 adet de analog girişe sahibiz. Panel tipli PLC'mizde ise 10 giriş, 8 çıkış ve 2 analog girişe sahibiz. Input sayımız ya da projemizde input sayımız yeterli gelmediği zaman yanına genişletme modülleri ekleyebiliyoruz. Bunu sadece Vili 12 modelleri için, yani Vili 12 ve Vili 12 panel tipliler için gerçekleştirebiliyoruz. Vili 11 SMR için 8 giriş ve 8 çıkış, Vili 12 16 giriş ve 12 çıkış sahibiz. Bunları da göstermek gerekirse Vili 12'mizin yanına bir tane de yan modülü gerçekleştirebiliyoruz. Bağlantısı ise COM2 tarafından, COM2 A ve B uçlarından yan modülümüzün COM1 A ve B'sine bağlantı yapılarak program içinde de haberleştirmeyi gerçekleştirebiliyoruz. Biraz teknik özelliklere gelecek olursak, röleli modellerimizde 5 ampere kadar, transistör modellerimizde 0.3 ampere kadar çıkış akımımız mevcuttur. Vili 11'de 1 adet, Vili 12'de 2 adet 485 Modbus vardır. COM1 ve COM2 olmak üzere. PLC'mizi NPN veya PNP olarak sürme. Dijital girişlerimizde SS klemensimizi eksi verirsek dijital inputlarımıza artı olarak tetiklememiz gerekiyor. Bu PNP bağlantı olur. NPN bağlantı için SS klemensimize artı verirsek giriş klemenslerimize de dijital input klemenslerimize eksi bağlamamız gerekir. Bu da NPN bağlantı olur.